Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci sosyal medya videoma hoş geldiniz. İlk görselle başlayalım. Gönder abi. Geç abi geç. Geç, geç. Abi sinir oluyorum abi. Bak <laughs> şeye sinir oluyorum ya. Ben de olmuyor. <laughs> Ben de bu azim yok yok. Yani abi nasıl bir azim? Çocuktaki azim şey dağı deler yani. O Ferhat'ın dağı deldiği gibi çocuk deler geçer. Çocuk hoş şimdi Allah var. Allah sahibine de bağışlasın. Ama çocuğun zaten şeyinde var, kas yapısında var. Baksana şurası şeyini görüyor. Bence de var abi. Bende de bir şeyler çıkar ya uğraşsa. Moralim bozuluyor ya. Yapmayın ben böyle şey. Bunu seçecek ya kız. Beni seçmez değil mi? Ben olsam <laughs> seçmem. Ama harbi evrim ya. Ev iki bin dokuz iki bin on altı. Kaç yıl? on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Benim neyi sesi zaten <laughs> iki bin dokuz iki bin on altıya varamıyorum. <laughs> Ben iki, iki, kaç yedi yıl varamamışım ben. Beni neyi seçti? Kası değişti değil. <laughs> Bu hırs beni spor salonuna yazacak ve bu hırsa sokacak spor eğitmeni arıyorum. Gerçekten büyük bir zevkle gireceğim o şeye. Altına işte. Neyse geç abi. Hukuk okuyan Bahar Candan. Birazcık tatsam çok çabuk erir misin? İki tane almayalım. Paylaşmak mükemmeldir. Şarkı bu kadarını biliyorum. Hukuk okuyan... Adalet Bakanı kim sorusunu yanıtladı. Ben değil. Bunu okuduğunu bilmiyorum. Bir söyleyeyim mi? Ben az önce iki bin dokuzdan iki bin on altıya gidemedim. Kaç yıl? on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Güzel oyuncu o zaman. Ama kız zeki. Baksana cevap güzel. Yani bilmiyor ama bilmediğini farklı absorbe ediyor.
Satisfaction.
Push me, and then just hurt me.
Yazılır bak. Bu tuttum absorbe. Bunu da cümle için üçüncü falan kullanışım. Güzel kapatıyor. Saç. Saç geldi ağzıma. Bilmiyor büyük ihtimalle. Anam ne kadar tatlış. Ya şey ki şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ben yorumlamaya hiç gerek yok bu fotoğrafı yorumlamaya. Ee, lütfen de bu fotoğrafla işte şunu mu yapmaya çalıştım bunu mu? Böyle bir şey yok.
Sevginin, saygının, değerin, ahlakın hiçbir şeyle alakası yok. Şurada ben sadece saf sevgi görüyorum. Çok hoş. İkisi de istediğini yaşıyor. Dini anlamda da, sosyal anlamda da, aşk anlamında da. Bırakın kurcalamayı. Müthiş bir fotoğraf. Bir şey söyleyeyim mi? Bayıldım ya. Böyle bir aşk istiyorum. Aşk. Aşk bu işte abi. Aşk diye böyle değil mi? Beklediniz şeyi. Bir Danla Bilic. Damla videoyu izletecekler Danla'ya. Tanımıyor etmiyor. İki tane abonem var. Üç tane izlenmem var. <laughs> Ama şu şarkı okumak istiyorum. Tabii ki de kendim şeyim. Aşk dön önümde bir sebepten gel gir. Coştu coştu. Herkes coştu bak. Sen konuşma, müzik beni ben sana değil mi? Aşk dön önümde bir sebepten gel gir dünyama.
Aşk bir sebepten, aşk geç tenimden.
Aa, aşk dön önümden bir sebepten gel gir dünyama. Keyif kaçtı, kedim kaçtı. Ben sadece aşk görüyorum. Ne yaparsan yap, aşk. Ne bok yiyeceksin ya bu ikisinin, bak şimdi bu ikisinin öpüşmesi. Belki de bir şey söyleyeyim mi? Sırf trollüğüne bile öpüşmüş olabilirler. Hiçbir önemi yok. Ama hani ne geçecek eline eleştirince değil mi? Yani boş vereceğim. Herkes aşkını yaşasın. Herkes istediği gibi yaşasın. Vakti gelince bu saçmalıklar saçma olarak kalacak. <laughs> Geç abi. Gözlüğü takalım. Gaziantep'te tesettürlü cansız mankene hallenen mahluk. İlk videodaki cinsel açlık. Abi şu cinsel açlığı anlamıyorum. Cinsel açlık. Ne büyütüyor? Ha? Cinsel açlık. Ya dediğime geldiniz mi? Meme meme diye tutturdunuz. Adam böyle bir açlık olamaz. Gaziantep değil bence. Bunu buna benzer bir video izlemiştim ben. T iki sene önce falan ülkelerinden biriydi. Orada görmüşüm. Az önceki fotoğraftan herkes rahatsız olur ama bundan kimse rahatsız olmaz. Niye? İşte o zihniyet var yani. Adam erkek ya. Bildiğin ya elliyor öpüyor ya. Ama böyle bir şey olabilir mi? Mankene halleniyor adam.
Geçelim mi? Aç mı aç aç go baba go go. Çok hastayım ya. Çok grip olacağım ben. Çok grip olacağım ama az grip olacağım. İzleyeyim mi? Şaka. Çekecek mi? Geriye saracağım dur. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Abi yani böyle ta hormonal olabilir, genetik olabilir bilmiyorum da o kadar mı? Hani abi onu nasıl alıyor? Ne var? Cayır cayır sürdürtüyor. Ana gitti ense. Eee ense yok. Abi takacaksın sen, hiç uğraşma bunlarla kızım. Yazık ya, canına yazık. Şu usturaya takacaksın. Jileti de cayır cayır. Mis. Nasıl can dayanır buna? Tutuyor soğuk bak, tutuyor elini tutuyor. Zor. Kıl çok Meram'mış. Meram Konya'nın ilçesi. Meram olsa duramazsın. Konya büyük toprak bakımından. Coğrafyam iyi. Vay arkadaş. Vay. Ew, ew, ew. Oha. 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 Şok falan değil değil mi? Abi bana ilk resmi gösterseydiniz direkt. O onun çocuğu, hani o kız çocuğu babası falan kaldırıyor. Derdim böyle bu boyda maşallah çok zor alır. Bu kız bunu zor alır. Nikahına be. İçiniz söz attı. Bununla alakalı bir U S B esprisi vardı. Gerçekten çok uzunsun be abi. Allah bir yastıkta. O bunun yastığı da <laughs> büyük olur ha. Bak ben de uzunum. İyi ki. Yani Allah dağına göre kar veriyor. Konumuza hiç <laughs> alakası yok ama olsun. Atasözü geçen videoda kullanmışım. Ben severim atasözlerinizi. Mecaz anlamda. Abi çok uzunsun. Benden uzun olmayacak biliyor musun? Ben sevmiyorum. Benim arkadaşlarım falan benden uzun olunca benim rahatsız oluyorum. Vardı benim böyle bir tane arkadaş, böyle dolanıyorduk. İkinci gün arkadaşım bitti. Birinci gün arkadaşım, ikinci gün bitti. Geç abi. Geç. Bu bardağı da yıkamıyorum ben. Videodan videoya kullanıyorum. Bu bardak da ta Barcelona'lardan geldi. Canım dostlarım sağ olsun. Yani yeminle be. Aa, köpek. Kaç tane dostun gitmiş. Seni neden takip ettiğimi ve videoyu sen müzikleri tekrar okuyabilirim. Seni neden takip ettiğimi bilir misin? Hayır. Neden? Çünkü annem hep hayallerini takip etti. Anlamadım.
Telefonu daha zeki <laughs> verir misin? Yapmacık güldü. Bunu konuştum ben. Kız mı erkeğe yazmış, erkek kızı mı anlamadım. Var mı lan burada? Orada bir kız var büyük ihtimalle. Evet. Bir erkek bir kıza yazmış. İşte kas her şey değil. Tam tersi olsa da şu an durum. Kas her şey değil. Ben kız var. Kaç yıl? on, on bir, on iki, on üç. Ama güzel edebiyat ha. Birine yürüneceği zaman bu. Ben, ben de Photoshop. O zaman beni de bir Photoshoplayın şöyle şeyde New York'ta.
Satisfaction. Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
New York'a gitmek çılgınlıksa artık. Değil mi? Tamam o zaman. Videonun sözlü mesajı: sevginin, saygının, değerin, ahlakın hiçbir şeyle alakası yok. Bırakın kurcalamayı. Herkes aşkını yaşasın. Herkes istediği gibi yaşasın. Ne yaparsan yap. Aşk. Videonun mesajı, videonun şarkısı,
Kimseyi takmadan yaşamak varken uyuyamaz oldum düşünmekten. Koridorda sessizce öpüşürken anamız babamız yok deriz. Evimiz yurdumuz yok deriz.
vlogları, challenge'ları ve bu tarz videonun devamı gelecektir. Şuralardan sürekli onların kartları vesaire çıkacak. Onlara da tıklayarak izleyip ardından yorum yapıp beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi ben çıktım değil mi? Şu an kamerada burada. İşte şurada şey hayal edeyim. Ha, web diziler diye onu koyarız. Burada da şeyler, vloglar. Bitti abi, çok sıcak. Piştim.